Merhaba merhaba. Bugün bir Eylül iki bin yirmi dört, mevsim artık sonbahar, yapraklar dökülmeye, turist ayağını çekmeye, gerçekler de artık görülmeye başlanacak. Ki kışlık turşu misali yatırımcılar da kara kışı çıkartmak adına hazırlıklara çoktan başladı. Vatandaş aylardır ne alıyor? Döviz alıyor. Net. Geçtiğimiz hafta yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatları üç virgül dört milyar dolar birden arttı. Ekrandaki tablonun solundaki vatandaşların döviz alımı, sağındaki ise şirketlerin alım miktarı. Geçtiğimiz hafta vatandaş bir milyar dört yüz yetmiş yedi milyon dolar, şirketlerse bir milyar dokuz yüz kırk iki milyon dolarlık alım yapmış. Üstelik bu sistemdeki para. Yani kapalı çarşıdan ve döviz bürolarından alınanlar ayrı. Hem kapalı çarşıdan uzmanlara hem de döviz bürosu işleten tanıdıklarıma soruyorum. Hareketlilik var mı diyorum. Özellikle şirketler kapalı çarşıdan alımlarını hızlandırmış durumda. Vatandaşın da döviz bürolarından dolar, euro alımı tam gaz mı? Tam gaz gözüküyor. Kapalı çarşıdansa gram gram ama tam gaz altın alımı sürüyor. Ee, geçmiş yıllarda, hatta bu yılın ilk çeyreğinde kilo kilo altın alanlar şimdi gram gram çeyrek çeyrek almaya başladı. Enflasyona karşı kendilerini korumak adına diyorlar. Maaşını bir anlamda korumak adına. Emeklisinden yeni katılan otuzlu yaşlardaki e, yatırımcılar da bunların içerisinde. Evet, altın alımı tam gaz kapalı çarşıdan dedik. Burada yüzde yetmiş alan, yüzde otuz satan var. elli elli geride kaldı. Bu şu demek: mevduatta vadesi sona eren, dolan birçok kişi yenileme yapmak yerine artık döviz almayı tercih ediyor. Çünkü Eylül geldi. Adeta bir Eylül sendromu oluştu. Borsada umduğunu bulamayanlar da dövize geçiyor. Dövizin ucuz kaldığı ve hızlı yükselebileceğini düşünen insanlar endişe ediyor ve dövize yöneliyor. Çünkü önceki dönemlerde doların yükselişine T L'de fena halde yakalanan çok oldu. Deyim yerindeyse sütten ağızları yandı ve şimdi yoğurdu bugün üfleyerek yemek istiyorlar ve yiyorlar. Döviz, altın, faiz bu hafta aslında yok yok haftası. Neler yaşanabilir? Gelin hep birlikte bakalım. Hem de bu arada siz de abone olursunuz. Abone değilseniz. Başladık çoktan. Merkez Bankası dövizdeki işte bu dalganın tsunami'ye dönmemesi adına önlem aldı. İki şey yapıldı. Bankalara T L mevduat payı artış hedefi yükseltildi. Bankalara zorunlu karşılık için ödenen faiz arttırıldı. Bankalar topladıkları T L mevduatın bir kısmını Merkez Bankası'na zorunlu karşılık olarak yatırıyor. Merkez Bankası da onları bir anlamda teşvik etmek için bu paraya bir süredir faiz veriyor. Çünkü çok talep etmişlerdi. İşte bu faiz yükseldi. Politika faizinin yüzde sekseni kadardı. Şimdi yüzde seksen dördü kadar verilecek. dört puanlık bir yükseliş var bir anlamda.
Bankalara yapılan tırnak içi bu jestle mevduat faizinde düşüşün engellenmesi hedefleniyor. Zira ekonomi politikalarının sürekliliği için mevduata ilginin sürmesi şart. Eğer bu gerçekleşmezse döviz alımı daha da artabilir. Dalga daha da büyüyebilir. Borsadaki para da oraya gidebilir. Ve hepsinden de fenası enflasyon daha da artabilir. Çekinilen bunca sıkıntıya rağmen üstelik. Vatandaşın çektiği bunca sıkıntıya rağmen. Merkez Bankası verisine göre üç aylık mevduat faizinde şu an faiz ne? yüzde elli dokuz virgül sıfır dört. Bu rakam Mayıs'ta yüzde altmış sekizlere kadar yükselmişti. Rakamlar sizi tabii ki şaşırtmasın. K K M dönüşlerinde faiz hala daha fazla. O yüzden ortalama yüksek gözüküyor. Yani aşağıda kırk kırk beşler var. T L bazında bakarsak üç aylık mevduat için bankalar dediğim gibi yüzde kırk kırk beş arası faiz veriyor. elliyi bulan mutlu oluyor ama bu Eylül düşündürüyor. Bu da kurda yükseliş olabileceğini düşünenlere tabii yetiyor mu? Yetmiyor. Hele ki bu enflasyonda kurun yıl sonu otuz sekiz liraya çıkacağı tahmin ediliyor mu? Ediliyor. Geçtiğimiz günlerde açıklama yapan İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran da tahmin olarak bu rakamı telaffuz etti. Amalı, eğerli bir şekilde otuz sekiz dedi. Aran şartlı otuz sekizi şöyle anlatıyor. Olağanüstü bir risk gündeme gelmez ve tekrar bir dolarizasyon trendi başlamazsa, liraya güven devam ederse, yani, yani bunlar olmazsa otuz sekiz lira görülür diyor Sayın Aran. Yılın bitmesine tam dört ay kaldı. Bugün bir Eylül. Dolar otuz dörtten otuz sekiz liraya çıkarsa, ki bu en pozitif senaryo değil mi? yüzde on ikilik bir artışa denk geliyor. Mevduat faizi de kabaca dört ay için yüzde on üç on dört civarında getiri sağlıyor. Tabii bu hesap hissedilen enflasyon açıklananın neredeyse iki katı iken, TÜİK enflasyonu hala güven vermezken yapılan bir hesap. Mevduata yatırım yapılabilmesi için hem faizin daha yüksek olması şart hem de dolarda hızlı artış yaşanacağı endişesinin ortadan masadan kaldırılması şart. Ama böyle dolar almaya devam edilirse işleri gerçekten zor. Güven şart. Güven sağlanamadı işin sonunda. En son Mehmet Şimşek haberinin etkisini bir hatırlayın, unutmayın. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da gelecek açıklamalara bu anlamda dikkat kesildik, bekliyoruz. İktisatçı Mahfi Eğilmez Hoca da Türkiye'de mevduat faizi ve dolar üzerindeki çelişkiyi güzel bir şekilde kaleme almış, sosyal medyadan da paylaşmış. Dövizden T L mevduata dönenler üç ay sonunda aldıkları parayla tekrar döviz alırsa yüzde sekiz ila on arası bir döviz getirisi elde ediyor. Bu getiri büyümeyi düşürüyor. İşsizlik artıyor. Çünkü neden yatırım yapasınız ki? Hazır para geliyor zaten. Ancak böyle yapanlar faiz düştüğünde mevduatlarını yenilemiyor.
Döviz almaya yöneliyor. Rezervler düşüyor. Enflasyon tekrar yükselişe geçiyor. Bu da slanflasyonu doğuruyor. İşte böyle diyor Mahfi Hoca. Slanflasyon enflasyonun yüksek kalması, ekonominin ise küçülmesi demek. Yani fiyatlar artarken işler duruyor. İşsizlikse ne yazık ki artıyor. Mahfi Hoca Çin atasözünü örnek vermiş. Bin doğru adım bir yanlış adımı düzeltemiyor diyor. Tam da bu. Bir başka deyiş de vardır değil mi? Çin'e gitmeye gerek yok. Bir deli bir kuyuya taş atmış, kırk akıllı çıkaramamış. Ne kırkı, ne ellisi, ne altmışı. Tam da bu. Bu hafta aslında dövizde çok önemli bir değişim olmadı. otuz dört liranın biraz üzerinde. Euro ise yüzde sıfır virgül seksen düşerek otuz yedi lira altmış dört kuruşa indi. Ama otuz sekizde görüldü. Bunda euro dolar paritesindeki düşüş etkili oldu tabii. Bu arada geçtiğimiz hafta Merkez Bankası rezervleri hızlı bir şekilde geriledi. Bu da tabii ki akıllara kuru tutmak için rezerv mi satılıyor sorusunu getirdi mi getirdi. Ki iddialar var. Rezervler yirmi üç Ağustos haftasında iki buçuk milyar dolar düşüşle yüz elli virgül dört milyar dolara geriledi. Swap hariç net rezervler dört virgül üç milyar dolar azaldı, yirmi bir virgül dört milyar dolara indi. Türk ekonomisinde soğuma işaretleri de var, gelmeye başladı. Özellikle mal ticaretinde bunu net görüyoruz. Yani beyaz eşya, mobilya gibi alışverişler ertelendikçe erteleniyor. Ama tabii bu e, sektörleri, esnafı mutlu etmiyor. Nasıl etsin? TESK Başkanı Bendevi Palandöken kredi kartlarındaki taksit sınırının kaldırılmasını istedi. Palandöken böylece piyasanın canlanacağını söylüyor. Ancak ekonomi politikası şu an soğutma, yani talebi düşürme üzerine olur mu? Ben ekonomi yönetiminin böyle bir dönemde talebi canlandırıcı adım atacağını zannetmiyorum. Ama yine de Cumhurbaşkanı'nı dinlemekte yarar var. Bakalım lobiler nasıl işleyecek? Geçelim borsaya. Önceki hafta Cuma günü yaşanan sert kayıp sonrası endeks yukarı gitmeye çabaladı. Çabaladı da çabaladı. En azından görüntü buydu. Ama bu çaba bir anlamda boşa çıktı. Ağustos'un yüzde sekizle en çok kaybeden borsası oldu. Bu ucuzluk o çok beklediğiniz ayakkabının, televizyonun, bilgisayarın indirime girmesi gibi mi? Alım fırsatı mı yaratıyor? Evet, risk var ama iyi incelemek, takip etmek lazım. O belki son teknoloji televizyonu, bilgisayarı. Şirketlere bakmak lazım, iyi şirketlere bakmak lazım. Şu anda fiyatları ne kadar ucuz, ne kadar değil. T L bazında, dolar bazında. İşte şimdi Eylül'ün ilk haftasına borsa için kritik haftaya giriyor muyuz? Giriyoruz. Cuma günü bir kere Fitch var. Haftanın son gününden başlayalım çünkü önemli. Fitch Türkiye'nin kredi notunu değerlendirecek. Hep ne diyorduk? altı Eylül, altı Eylül not alın diyorduk. Görünüm pozitifte olduğu için bir kademe not artışı bekleniyor. İşte borsada bu hafta bunun yükselişi yaşanabilir. Yabancıya bir anlamda o şarkıdaki gibi Eylül'de gel diye bu şarkıyı söylercesine borsa o kadar ucuzladı ki, yani ucuzladı ucuzladı cazip hale geldi mi gelmedi mi, işte bu anlamda Eylül'de gel diyeceğiz. Bu kez yazın gelmedin, Eylül'de gel diyeceğiz yatırımcıya, yabancı yatırımcıya. E, yabancılar da harekete aslında geçmeye başladı ve dört hafta sonra ilk kez alıma geçti. Geçtiğimiz hafta az da olsa altmış altı milyon dolar kadar da olsa hisse aldılar. Bu da Fitch kararı öncesi gayet normal. Yabancı hissede satışı keserken bu kez ama tahvilden çıktı. bir milyar dolardan fazla tahvil sattılar. Vatandaş nasıl dolarda artış bekliyorsa yabancılar da bunu görüyor ve tahvilden çıkış yaparak bekle gör moduna geçiyorlar. Düğmeye bastılar. Ekonomi yönetimi için gerçekten zorlu bir viraj. Hem yabancı yatırımcıyı hem vatandaşı tekrar ikna etmek için çabalayacaklar. Üstelik bunu bedelini ekonomik durgunlukla ödemek pahasına yapmak zorunda kalacaklar. Fatura vatandaşa mı yine göreceğiz. Bu hafta iki önemli gelişme daha var. üç Eylül Salı günü enflasyon verisi belli olacak. Ağustos enflasyonu için beklenti aylık yüzde iki virgül altı, yıllık yüzde elli iki virgül yirmi. Enflasyonun seyri ekonomi politikalarına güven duyulup duyulmaması adına da önemli. Bir önceki videoda anlatmıştım. Mesela Temmuz enflasyonu yüksek gelince vatandaşın kapalı çarşıda altın bozması sert fren yemişti. Burayı frenlemişti. Altın bozup ne yapmışlardı? Hatırlayalım. Ev, araba almışlardı. Hatta konut satışlarında da bunu gördük. Değil mi? Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bunun bir hazırlığını yapıyor açıklamayla. Eylül enflasyonu yüzde ellinin altında olacak diyor. Yani fiyatlar düşmeyecek, fiyatların artış hızı Eylül'de ellinin altına düşecek. Yani bir politikacı olarak ne diyor? Ağustos yüksek gelirse paniklemeyin. Eylül'ü de bir görün, bir bekleyin diyor. Bir havuç var burada. Hadi bakalım, bekliyoruz. Ajandayla devam edelim. Beklemiyoruz aslında, bu enflasyonda yaşıyoruz. Ee, dediğim gibi hafta ajandasına baktığımızda Cuma günü orta vadeli programda açıklanacak. Daha önceki açıklamalarda Eylül'ün ilk haftası duyurulacağı söylenmişti. Bunun için ajandaya not aldım. Zaten yasal olarak ilk on beş gün içerisinde açıklanması gerekiyor. Muhtemelen altı Eylül Cuma günü açıklanır. Ama belki bir sonraki haftaya da sarkabilir. Orta vadeli programda revizyona gidilip gidilmeyeceği de takip edilecek. Çok büyük değişimler aslında beklenmiyor. O V P'lerdeki büyüme tahminlerinden ekonomi yönetiminin kur beklentilerini de öğrenebiliyoruz. Bu açıdan da önemli diyebiliriz. Hani tutar tutmaz oluyor da O V P'de hedef yazılıyor da ne oluyor demeyin. Buradan kura bakıyoruz. Kur tahminlerine. Daha önceki O V P'de bu yıl için dolar tahmini neydi? kırktı değil mi? Bakalım bu kez kaç olacak? Takipteyiz.
Gelecek hafta biz bu gelişmeleri izlerken dışarıda çok ama çok önemli bir veri açıklanacak. Hani dınınının verisi. Hatırlayın, beş Ağustos'ta Kara Pazartesi'nin yaşanmasına neden olan veri hangisiydi? Amerika'daki tarım dışı istihdam verisiydi, değil mi? Bu da Cuma olacak. Bu Cuma açıklanacak. Powell'ın faiz kararına dek izleyeceğiz dediği verilerin başını bu veri çekiyor. Bana kalırsa Fed'in yirmi beş baz puan mı, elli baz puan mı indirim yapacağı işte bu veri sonrası belli olur. Fed toplantısı on sekiz Eylül'de, hani Eylül'e girdik. Eylül'ün asıl takvim notu bu. on sekiz Eylül. Eylül sendromu derken buna bakıyoruz. Rahatlatıcı bir etki gelişmekte olan ülkeler listesindeki bize olabilir diye umut tarihi on sekiz Eylül. Amerika'da o sürede bir enflasyon verisi daha açıklanacak aslında. Ama e, şu an için istihdam verisi enflasyondan daha önemli gözüküyor. Çünkü enflasyon zaten hedeflenen şekilde ilerliyor. Powell da böyle dedi değil mi en son? Ama istihdam konusunda endişeler yaşanıyor. Fed'in faiz kararı için piyasada elli baz puan indirim ihtimali şu an yüzde otuz. yirmi beş baz puan indirim ihtimali ise yüzde yetmiş. İstihdam rakamı sonrası elli baz puanlık tahminde bir anda ağırlık kazanabilir. Bir anda ağır basabilir. Bunun için takip edeceğiz bu veriyi. Tabii bunun olması için istihdamın beklentinin çok altında gelmesi gerekiyor. Bu resesyon endişesini arttıracağı için Fed daha yüklü bir indirimi gündeme alabilir. Yani elli baz puanı. Zaten masada bu da var. Bu senaryoda dolar endeksi geriler ve altın yükselişe geçebilir. Ons altın şu an iki bin beş yüz doların hemen üzerinde. iki bin beş yüz kırk doları aşarak rekor seviyelere çıkabilir. yirmi beş baz puan faiz indirimi olursa da bu seviyelerde dengelenebilir. Ancak ons altında fiyatı etkileyebilecek, düşüşe getirebilecek bir risk de doğdu. Ne mi? Çin Merkez Bankası iki ay üst üste altın ithalatını durdurduktan sonra yeni ithalat kotası açmıştı. Aktarmıştım sizlere de. Düşük talep nedeniyle işte bu kotalar dolmadı. T D Securities emtia stratejisti Daniel Gali'nin görüşü de bu şekilde. Hatta Gali altıncıları da uyarıyor. Diyor ki Fed'in Eylül'de faiz indirmesi neredeyse kesin olmasına rağmen altında bir düzeltme ihtimali her geçen gün artıyor. Hatta Gali uyarıyor. Altında gemi hiç olmadığı kadar kalabalık. Can kurtaran filikasında güvenli bir yeriniz var mı? Var mı? Güvenli liman altın için Analist diyor ki gemi batabilir, her an batabilir. Filikada yeriniz var mı? Can kurtaran yeleğiniz var mı? İşte güvenli liman altının güvenli adresi nedir? O da ayrı tartışılabilir. Ama içeride dolar T L hareket ederse gramda farklı e, dengelenme de olabilir. İşte buradan kısa vadeli şu sonuç çıkabilir. Önümüzdeki hafta Cuma istihdam rakamı Amerika'da sert düşüş gösterirse altında kısa vadede hızlı yükseliş olabilir. Ama istihdam rakamı korkutucu seviyelerde gelmezse altın kısa vadede düşebilir. Ne diyelim iyi haberlere. Sonbaharda yaprak dökümü başlasa da, sonbahar başlasa da Eylül güzeldir değil mi? Sizin ruhunuzda, hanenizde, bütçenizde baharlar açsın. Sonbaharımızda, kışımızda iyi geçsin. Abone olmayı unutmazsınız değil mi? Bence unutmazsınız.